Merhaba gençler, ben Ardanuç Gençlik Merkezi'nden Gençlik Lideri, aynı zamanda akıl ve zeka oyunları eğitmeni Hilal Evbaşı. Bildiğiniz üzere kovid on dokuz salgını sebebiyle artık eğitimlerimizin tamamı online bir şekilde devam ediyor. Bugün sizlerle akıl ve zeka oyunlarından herhangi birinden bahsedeceğiz. Haydi bakalım. Jungle Hide Seek. Okul öncesi ve ilkokul oyunu oyunudur aynı zamanda. Bir puzzle oyunudur. Bakalım içinden neler çıkıyor. Şöyle bir panomuz var. İki tane kitapçığımız var. Dört tane geceli gündüzlü puzzle parçamız var. Ve bir tane de karanlık bir e, puzzle tahtamız var. Bunlara biz gündüz ve gece diyoruz. Gündüz olan daha kolay bir puzzle'dır aynı zamanda. Ee, şöyle kitapçığımız geliyor. Bu kitapçıkta yönergeler bulunuyor. Bizlerden bu yönergeler doğrultusunda istenilen şekilleri yapmamız bekleniyor. Ee, yani burada gördüğünüz resimdeki hayvanları açıkta bırakacaksınız puzzle'ımızda. Böyle birçok e, hayvan mevcut burada. Hadi bir tanesini hep birlikte yapalım. Şu ilkini yapalım mesela. Önce deneme yanılmayla yapıyorsunuz tabii ki de. Bakın mesela bunu buraya koyduğumuz zaman bir tane leopar ve bir tane e, panda kaldı. Bizden bunu istemiyordu. Ne istiyordu? Dört tane fili bırakmamız isteniyordu. Bakıyoruz bu parçaya en uygun yer neresi? Hemen şöyle göz gezdirdiğimiz zaman buraya oturduğunu görebiliyoruz. Sonra yapmaya devam ediyoruz. Bakın şu şekilde. Hmm, bakın şöyle bir parçamız var. Bu parçayı da şöyle bırakıyoruz. Bakın olmadı. Ama böyle oldu. Evet. Şimdi bundaki ilk yönergemizi biz gerçekleştirdik. Bir sonrakine geçiyoruz. Bu şekilde toplamda kırk tane yönergemiz var. Çok fazla takılırsak kopya çekebileceğimizde şöyle en sonunda minik minik cevap anahtarlarımız var. Tabii siz bunlara bu söylediğimi unutun ve kendiniz yapmaya bulmaya çalışın. Bir tane de gece olan puzzle'ımızdan yapalım. Bundan da yine e, en kolayı olan şu biri yapalım. Tabii kolay dediğime bakmayın, böyle ilk yapışta yapamıyorsunuz bunları. Düşünün, bunlar ana sınıfı ve ilkokul oyunları. Bizler kaç yaşında insanlarız. Böyle bakıyoruz hemen. Gece puzzle'ımızda gece taraflı yönergeyi kullanıyoruz. Şöyle bakalım. Deneme yanılma yoluyla yapıyorsunuz tabii ki de. Yine bakın. Böyle yapıyoruz. Hayvanlar açıkta kalıyorlar. Bunu buraya koyduk yine. Bunu da Nasıl koyalım? Hadi hep birlikte karar verelim. Bakın. Deneme yanılmayla bir şekilde bunları yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın burada bir tane açıkta kaldı. O yüzden ne yapalım, nasıl yapalım? Bu şekilde deneme yanılma yoluyla yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz hangi parçalar nereye getirilirse neler açıkta kalıyor. Bu şekilde bakın T'yi de oraya yerleştirdiğim zaman elimde şöyle iki tane parça kalıyor. Bu nereye gelebilir diye düşünüyorum. Buraya gelemeyeceği için muhtemelen bu buradadır. Ve bu şekilde oyunumuz tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi bizden istediği ayıcığımızı burada açıkta bıraktık. Yönergelerimiz bunda da aynı şekilde devam ediyor. Şöyle yakından da gösterelim size. Ve yönergeleri tamamladığımız zaman oyunumuzu da bitirmiş oluyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır ve oynayacağınız bir oyun olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.